Herkese merhabalar. PSİKODİN YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabrın sonu selamettir. Sabreden derviş muradına ermiş dediğimiz anda ya da ya tahammül ya sefer dediğimizdeki o murada erdiren, sahili selamete çıkartan o sefer dediğimiz sabır kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Günlük hayatımızda da sabrı zaten sıkça kullanıyoruz. Sabır bir baş etme yöntemi ve yaşadığımız zorluklar karşısında aslında takınacağımız tavrı tercih etme diye de özetleyebiliriz. Çünkü insan doğduğu andan itibaren hayatta kendisiyle ilişkisi başlıyor. Allah'la, yaratıcısıyla ilişkisi, diğer insanlarla, kainatla, eşya ve hadiselerle, durumla, her türlü yaşadığı hadiseler ve durumla birlikte sabırla aslında yoğrulmuş oluyor. Yani yoluna sabırla devam etmiş oluyor. Tabii insanın bunu bir fark etmesi, o bilişsel bir süreci davranış ve eyleme geçirebilmesi için de bunu tecrübe ede ede, karakterine mal ederek, davranışa dönüştürerek de hayat yolculuğuna insan devam etmiş oluyor. Kelime anlamına baktığımızda sabır, tutmak, engellemek, hapsetmek, sebat etmek, kontrol etmek gibi birçok anlamı da içeriyor. Ve sabır dediğimiz zaman da hani başlangıçta bir şuruba, ilaca benzetilir ya, başlangıçta acı gelen, çünkü eyleme geçmeden önce durup düşünüp karar vermeyi, o pişmanlık ve keşkeden kurtulabilme adına yerinde yeterince gerektiği şekilde davranabilmeyi, o beceriyi kazanma sanatı, yani aslında idare etme sanatı da diyebiliriz. Yani nasıl ki bir sanatkar sanatını icra etmek için belli merhalelerden geçer. Önce çıraklık, kalfalık, ustalıktan geçer. Daha sonra kendisi eseri bir meydana gelir ve o bir değer ortaya koyar. Sabreden insanın da sabırlı bir insan olma haline gelebilmesi için birçok olaydan geçmesi gerekiyor. Tecrübe etmesi gerekiyor ve bunu tecrübelerini davranışına, duygu düşüncesine tesir edebilmesi için, inancının davranışa etki edebilmesi için de bir çaba, emek gerekiyor. Yani aktif bir sabır. Bizim düşündüğümüz gibi ya da toplumumuzda öne geldiği şekilde işte sabır çok pasif bir sabır, insanın iradesini elinden alan, başına gelenleri çaresizce kabul ettiren, insanı tüketen, yok eden bir sabır değil. Aksine insana aydınlık, ışık veren, huzur veren ve insanı kendisiyle birlikte yol alırken de inancından kuvvet alarak yoluna devam edip sıkıntı ve dertleriyle belki bir noktada musibete sabır yönüyle baş edebilme hali de diyebiliriz. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda, ki sadece Kur'an-ı Kerim'de değil diğer kutsal kitaplarda, Uzak Doğu dinlerinde de sabır ön plana çıkıyor. 100'den fazla ayette farklı şekillerde sabır geçiyor. Ve Allah-u Teala'nın sabır ismi, daha üzerinde Halim ismi, yani Allah'ın da sabreden, mühlet veren, yapılan haksızlıklara, kötülüklere karşı Kendisine yapılan isyana, inkara karşı da sabreden olduğunu belirten isimler var. Daha benzeri isimleri var. Ya da ayetlere baktığımız zaman biraz diyor Bakara suresinde özellikle 155. ayette biraz diyor açlık, korku, malından, canından, ürünlerinden eksilterek diyor biz onları imtihan ederiz. Yani biz onları imtihan ederiz ama onların içinde de diyor sabredenlere müjdele, onlar kurtuluş ereceklerdir. Çünkü onlar bilirler ki biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Kısaca musibete sabrı da Allahü Teala burada yol göstererek özetlemiş oluyor. Ve bir diğer peygamberlere baktığımızda Hazreti Eyüp, Hazreti Yunus, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf gibi peygamberlerin kıssalarına da Kur'an-ı Kerim'de yer veriliyor ki hani sabreden kişi nasıl bir süreçle ilerliyor, yol alıyor ve sahili selamete çıkıyor. Çünkü sonuç Allah'a bağlı ama o süreçte bizim ne yaptığımız, yani olayların bizi götürmesi değil, bizim olayları kontrol edebilmemiz ve hayatımızı rüzgarın önünde bir yaprak gibi savrularak değil de kendi kontrol ve irademizle elimizden geleni yaparak, o elden geleni yapmanın da verdiği o vicdani huzurla hayata devam etme, azim ve kararlılıkla devam etmeyi de aslında sabır içeriyor. Hadis-i şeriflere baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, sabır diyor çok büyük bir nimettir ve sabır bir ışıktır diyor. Yani karanlıktan aydınlığa çıkaran, insana ferahlık veren, insanı esneklik kazandıran, olgunlaştıran, istikrar ve tutarlılık veren, hayatı kolaylaştıran, dayanma gücünü, kapasitesini geliştiren, kamil mümin olma yolunda mertebe kat ettiren, insanın o yolculuğunda iman, tevhid, teslim, tevekkül, o dünya ahiret saadetine giden yolda da tüm kapıları açan ve birbiriyle iç içe geçmiş bağlantılı bir şekilde aslında bir ışık olarak bize sabrı tanımlıyor. Kendisi de olaylar karşısında nasıl sabrettiğini gerek ayetlerde gerek de peygamberimizin hayatını okuduğumuzda görüyoruz. Yani mesela bir ölüm karşısında oğlu vefat ettiğinde göz diyor yaşarır, kalp diyor hüzünlenir. Çünkü onun ağladığını görünce şaşırıyorlar. İnsanlık hali diyerek kendi duygularını ve hislerini de yaşayarak olaylarla baş etme gücünü Peygamber Efendimiz aslında bize bizzat örnek olarak gösteriyor. Diğer peygamberlerin yaşantılarında gördüğümüz gibi. Yani sabrettiğimiz zaman hayatımız kolaylaşıyor. Zamanı biz sabırla birlikte zamanı sınırlandırabiliyoruz. Asır suresinde de diyor zamana yemin olsun ki diyor insan diyor o zamanı iyi kullanamadığında hüsrandadır. Ama ne yapar ki insan hakkı kendine tavsiye eder, başkalarına tavsiye eder ve sabreder. O ziyan ne olur? O ziyandan kurtulur ve mükafat haline geçer. Yani zamanı insan güzel kullanabildiğinde, hangi zamana sahip olduğunu bildiği zaman Kazananlar noktasına gelebiliyor. Çünkü geçmişte çok fazla oyalanmak ya da geleceğe çok fazla kaygı duymak, o elem, keder, pişmanlık, suçluluk duygularında kaygı, korku, vesvese duygularına kapılmadan duyguları da kontrol etmeyi sağlıyor. Çünkü geçmiş insan için bir tarih, gelecek insan için bir bilmece, bulmaca, elimizde olan şu ansa o zaman bu anı sınırlayarak aslında yaşamak için de kolaylaştırıcı bir etken olarak karşımıza çıkıyor. İrademizi kuvvetlendiriyor, umut aşılıyor, potansiyelimizi ortaya çıkartmaya vesile oluyor. İnsanın psikolojik sağlamlığını artırmasına bir sebep olabiliyor. Sürece dahil olduğumuz zaman kendimizi daha güçlü, daha böyle dayanıklı ve Allah'a yakın bir şekilde hissettiğimizden dolayı da insanı hata yapmaktan, keşke ve pişmanlık duyacağı sözler, davranışlarda bulunmaktan da aslında korumuş oluyor. Yani insanı Mevlana'nın dediği gibi sabır diyor, tam kopacak zannedersin ama o ne yapar? Güçlenir. Tam da böyle bitti zannedersin, o çoğalarak devam edir, sana gelir. Yani esneklik kazandırdığı için insana denge tuttu, dengede kalabilmesi, dengeyi sağlayabilmesi adına da sabır gerçekten yerinde ve yeterince gösterildiğinde insana maddi manevi bir güç kazandırıyor. Ve Allah'a yakın olma, Allah'la iletişimimizi devam ettirme, yalnız olmadığımızı, çaresiz olmadığımızı hissetme de sabır bize bir kapı aralamış oluyor. Yani biz Allah varsa, Allahü Teala her olay Allah'ın haberinde, Allah'ın dahilinde olduğunu bildiğimiz halde yani daha böyle geçmiş ve geleceğe odaklanmadan şu anda elimizde gelen olanda bir hayır olduğunu düşündüğümüzde, elimizden geleni yapma gayreti içerisinde olduğumuzda da Allah'la olan o bağımızın kuvvetlendiğini de aslında biz sabrederek hissetmiş oluyoruz. Tabii sabrı güzel kullanabilme adına ne yapacağımızı da bilirsek sabrımız daha da artarak devam edecektir. Yani insan tükenmeden huzurlu ve mutlu bir şekilde baş edebilme gücüne ve kabiliyetine sahip olarak nasıl yoluna devam edecek ona bakmak lazım. Öncelikle kaçakları bulmak. Hani nasıl ki böyle bir balonu şişirdiğimizde kaçak mı, patlak mı ya da değil mi diye kontrol ederiz. İnsan da sabrını dağıtan, sabrını azaltan o etkenleri önce kendisine dönüp bir bakması gerekiyor. Yani ben nerede sabrımı gereksiz yere harcıyorum? Nasıl ki her yeni gün bizim için bir hediye, yeni bir alemin kapısı ve Allah kuluna kaldıramayacağı yükleri vermeyeceğini vaat ediyor. Bu yükleri de kaldıracak güç ve potansiyeli de içimize verdiğini söylüyor. O zaman ben niye zorlanıyorum? Buna bakmak lazım. Hani bir yolculuğa gittiğimizde, dışarı çıktığımızda lazım olur, acil bir işimiz olur diye telefonumuzu şarj ederiz. Ne yaparız? Onu akşama kadar, hani işimiz bitene kadar muhafaza etmeye çalışırız. Ama ne zaman ki işte telefonu aldığımız anda tüm sosyal medyaları gezmek, her videoya tıklamak, güç tasarrufunu açmamak, ışığın fazla olması gibi, arka planda bütün uygulamaların açık olması, bildirimlerin açık olması pil ömrünü, şarj ömrünü azaltıyorsa insanın içinde sabrı dağıtan noktalara bakması gerekiyor. Yani ben nerede sabrımı dağıtıyorum, gereken yere ayıramıyorum diye. Mesela hani pireyi deve yapmak olabilir, karakterimiz, mizacımız gereği olabilir. Psikolojik dayanıklılığımız, problem çözme yeteneğimiz eksik kalabilir. Buralardaki eksiğimizi tespit etmek ve onun üzerinden davranış haline sabrı getirebilmek için çalışmak da önemli. Ki biz gerektiği yerde, gerektiği şekilde sabrı gösterip selamete erebilelim. Madem ki Peygamber Efendimiz hani sabır ışıktır diyor. O ışığın kaynağı da imandan kaynaklanıyor. İman da bir nur ve kuvvet olarak karşımıza çıktığına göre imanıma dönüp bakmam lazım. Yani imanda ne eksiklik var? İmanı o taklidi imandan tahkiki gerçek imana geçirebilme, içimde olan vesvese şüpheyi giderme, ahirete iman, kaza ve kadere iman, tevhide zarar veren duygu ve düşüncelerim var mı? İçimdeki o şüpheler ne? Benim zorlayıcı ya da Allah'la arama giren, o bağı zedeleyen noktalar ne? Bunu bulmak, tespit etmek gerekiyor. Yani sabrın ışık olarak o nurundan, imanın nurundan faydalanabilme adına o ışığı içimizde muhafaza etmek ve çoğaltmak da önemli. Bir diğer nokta da hani biz biraz sabrederken kendimizi arka planda bırakabiliyoruz. Sanki böyle sabır etmemiz gereken yerlerde zorlandığımız anlarda üzülmemek, ağlamamak, işte şu anda bunu hissetmemek, gam, keder olmasın ya da işte bastırayım, yok sayayım, duyarsızlaşayım, böyle baş edebilirim ya da biz bunu bir sabrın çeşidi gibi görsek de bu değil aslında. Yani sabır bu değil. Gerçek sabır nedir? İnsanın kendisiyle yolda, süreçte devam edebilmesi. Yani fiziksel olarak, ruhsal olarak, duygularımla, hislerimle, kalbimle, gönlümle yol alabilmek gerekiyor. Bunun için de bilmek lazım. Bildiğimi uygulama adına da gerektiği zaman neye ihtiyacım var? Yardım alma ya da işte konu hakkında hangi konuda zorlanıyorsak izleme, okuma, öğrenme, takip etme gibi kendimize iyi gelen, kendimizi destekleyecek, kuvvet verecek şeylerde de ne yapmak gerekiyor? O bilginin, öğrenmenin yolunu açmak gerekiyor. Ve yardım almak. Yani nasıl imanımızdan yardım alıyorsak tabii bunun bir başka boyutu da Dua ederek Allah'tan yardım istememiz gerekiyor. Çünkü Allah diyor ki sabredenlerle birliktedir Allahü Teala. Allah diyor sabredenleri sever diyor. Sever, sevdiği gruplar arasına dahil ediyor. Ve namazla Allah'tan yardım isteyin diyor. Duayla Allah'tan yardım isteyin. Ve biz bunu en güzel peygamberimizin hayatında görüyoruz. Gün doğduğu andan itibaren yatana kadar olmuş ve olabilecek her türlü ihtimale binaen hayatını duanın üzerine inşa ediyor. Yani her halle alakalı bir duası var. En ufacık bir olayla en büyük bir olaya kadar önceden kendine o potansiyelini ortaya çıkartabilecek ya da o gücü hapsedecek. Çünkü sabır hapsetme, tutma, nefsi tutma. Orada kendi duygu, düşünce ve davranışına tesir edebilecek şekilde o dayanıklılığı sağlayabilme adına Allah'tan yardım istiyor. Ya da ibadete bakıyoruz ki sadece musibette değil, Allah'a itaatte, ibadetlerde de sabır çok önemli ki sabrın başka yönleri her türlü hayatımıza dahil olduğu için sabır, her yerde sabır gerektiğinden dolayı Allah'a ibadette de sabretmek, harama girmeme noktasında hazları erteleme, iradeyi kuvvetlendirme, hayata anlam ve amaç yüklemede de sabır gerçekten önemli. Yani hedefe giderken, gaye ve amaca ulaşırken de sabrımızı dağıtmadan, toplayarak, sağa sola merkeze, hani merkezi daha koruyarak sağa sola gitmeden sabrımızı muhafaza ederek de aslında biz ne yapmış oluyoruz? Kendimizi güçlendirmiş oluyoruz. Allah'ın verdiği o potansiyeli de yerinde yeterince gerekli bir halde kullanmış oluyoruz. Bir diğer noktada da insan acelecidir, cahildir diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ki bu hız çağı diyoruz, haz çağı diyoruz. Gerçekten asrın bir sürü hastalıkları var. Ve bu görünen değil, içimizi dışımıza çevirdiğimizde birçok manevi hastalıkla, maddi manevi sıkıntılarla baş etmek zorunda kaldığımız bir çağda yaşıyoruz. Yani ne kadar hızlı olursak, ne kadar bir anda çok şey yaparsak sanki daha başarılı, daha böyle hayatın hakkını vermiş, anında ulaşma gibi böyle bir modern dünyanın pompaladığı bir zihniyetle hayatımızı devam etmeye çalışırken sabır da bunun tam tersi aslında. Yani daha böyle beklemek, sebat etmek, durup düşünüp karar vererek hayatta tepki göstermeyi ya da hayata bakış açımızı değiştirmeyi gerektiren bir durum. Onun için acele etmeden biraz sabredebilmek için de yavaşlamak lazım. Yani yaşadığımız bir olay karşısında bu hayır, bu şer, bu iyi, kötü gibi sevap, günah, yani daha da ötede tabii bunların sınırları belli ama çok fazla yorum yapmadan ya da işte ayırt etmeden Ne yapmak gerekiyor? Yaşadığımız olayı sadece yaşamak gerekiyor. Bununla alakalı Uzak Doğu hikayelerinde çocuklara da bahsettiğim bir hikaye vardı, anlattığım. Köylü adamın birisinin çok güzel bir atı varmış. Kral da bu atın sahibine ulaşmış ve satın almak istemiş. Ama demiş ben dostumu satmak istemiyorum. Onunla güçlü bir bağım var. Sonra etrafındakiler gelmiş, sen demişler krala nasıl bunu satmazsın? İyi para kazanacaktın. Hayır demiş, ben demiş ondan vazgeçmek istemiyorum. Belli bir süre geçmiş. At kaybolmuş. Etrafındakiler tekrar toplamış. Bak demişler, satsaydın ne büyük kâr edecektin. Hayır demiş. Bunu iyi kötü diye yorumlamayalım. Sadece atım kayboldu. Belli bir süre geçmiş. At birçok atla birlikte, yabani atla birlikte tekrar sahibine geri gelmiş. Bu kez de iyi ki satmadın, bak daha fazla atın oldu demişler. Hayır demiş. Sadece at sürüyle birlikte geldi. Olay bu kadar. Buna da bir anlam, yorum yüklemeyelim demiş. Belli bir vakit sonra attan oğlu düşmüş. Bütün işlerini de oğlu yapıyormuş. Bak demişler, atı satmadın, başına ne belalar geldi. Hayır demiş, sadece oğlum attan düştü ve bacağı kırıldı. Neyse, belli bir süre daha geçtikten sonra o ülkede bir savaş çıkmış ve bütün eli silah tutan herkesi orduya çağırmışlar. Anında çıkan bu savaşla birlikte etrafındaki bütün erkekler gidince diğerleri yanına toplanmış adamın. Demişler ki bak senin oğlun geldi. Çünkü diğerlerinin çocukları gittiğinden dolayı yanında kaldı. Hayır demiş, sadece oğlum yanımda. Yani buna da bir anlam yüklemeye gerek yok. Tabii bu hikayeyi siz artık sonunu düşünün. Her şey bir tercih, hayat hep bir tercih. Tercihler de bir vazgeçmeyle birlikte geliyor. Ama biz ne kadar yaşadığımız olaylara hızlı bir şekilde acele karar vererek, hüküm vererek yorumlayıp algılarsak, yani her böyle kaybettiğimiz şeyi bir zayi olmak gibi algılıyorsak bu bizim için bir sıkıntı haline gelebiliyor. Onun için acele etmeden, yavaşlayarak hayata bakmak ve baktığımız yeri de, durduğumuz yeri de sabitleyebilmek, o istikrarı kazanmak bizim için önemli. Tabii her ne kadar biz yine de sabrın önemini, mükafatını, dünya ve ahiret hayatına bakan yönünü, ödülünü görsek de zorlanabiliyoruz. Çünkü biz insanız. İnsan kendini tanıması gerekiyor. Yani Rab'be giden yolda kendinden geçtiği için, kendini bilen de Rabbini bulduğundan dolayı o sabrı biraz bizim yapabilmek için içselleştirmemiz ve bunun üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Yani bilgiyi irfana çevirebilme, bilgiyle bilge olabilme, o hikmeti anlayabilme için içselleştirmek gerekiyor ki bu da nasıl olacak? Yani sabrın bir süreç olduğunu bilmek, küçük adımlarla Küçük küçük sabır göstereceğimiz olaylar karşısında bekleyebilme, durma, acele etmeme, yorum yapmama gibi sakin, huzurlu bir şekilde ne yapmak gerekiyor? Olaylara kazanırken kaybetmeme anlamında anlam yüklemeden belki sadece hayatın getirdiği bir yoldaki, süreçteki olaylar zinciri olarak da bakmak önemli ki biz hani Allah'ın rızasına kavuşabilelim. Çünkü Allah razı olduktan sonra başka kimin razı olup olmadığı çok da önemli değil. Peygamber Efendimizin de çok da güzel bir duası var Allah, hakikaten. Rab olarak diyor Allah'tan, din olarak diyor İslam'dan, peygamber olarak da Hazreti Muhammed'den razı oldum. Yani bize de Allah'tan, dinimizden, peygamberimizden, kendimizden razı olmayı Allahü Teala nasip etsin. Bu yolda da azim ve kararlılıkla sebat göstermeyi, yani kendimizle birlikte yol alabilmeyi ve iki dünya için de huzur ve saadeti yakalayabilmeyi nasip etsin. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere.